Ve spor haberimizle karşınızdayız. Sayın seyirciler, İnegöl Spor zorlu Çanakkale Dardanel deplasmanından bir puanla dönmeyi başardı. Maç sonrası açıklama yapan teknik direktör Levent Evrim ise takım olma yolunda büyük mesafe kat ettiklerini söyledi. İnegöl Spor zorlu Çanakkale Dardanel deplasmanından bir puanla dönerek haftayı beraberlikle kapadı. Maç sonrası açıklama yapan teknik direktör Levent Evrim, alınan bir puan takım olma yolunda olduğumuzun göstergesidir diye konuştu.
Deplasman tabii ki. Yani e, çok tecrübeli bir takım, çok e, hedefi olan bir takımla oynadık. E, ama bugün e, arkadaşlarımız inanılmaz mücadele ettiler. Çok konsantrasyonları üst düzeydeydi. Oyun dışında çok bağlı kaldılar. E, tabii bildiğiniz gibi her zaman aynı şeyi söylüyorum. Çok genç bir takıma sahibiz ama her geçen gün de üzerine katan bir takımız. E, bugün de e, takım olma adına önemli işler yaptık. E, artık bu maçta geride kalıp önümüzdeki oynayacağımız Sarıyer maçını düşünüyoruz.
İnegöl Spor Kulüp Başkanı Nihat Kuyumcu ile Genel Kaptan İsmail Uslu da alınan bir puanın taraftara bayram hediyesi olduğunu söylediler.
Yani yeni takım olmanın hep handikapını pas, paylaşmıştık kamuoyuyla, sizlerle. Biz yirmi nokta dört yaş ortalamasıyla oynuyoruz. Yani hem böyle yaş ortalamasıyla oynayacaksın hem de her takımı eze eze yeneceksin. Böyle şey mümkün değil. Bunun zamana ihtiyacı vardı. Bizler de bunun inandığımız ve altına imza attığımız için bu takımı kurduk. Biraz zor günler geçirdik. Dediğiniz gibi yani kurumsallaşmasını tamamlamış, iyi ekip olmuş bir ev sahibi takımdan deplasman takımı olarak puanla dönmemiz bizi son derece mutlu etti. Sarıyer maçı için moral oldu. Ben her şeyden önemlisi şunu önemsiyorum. Bu bir puan bir bayram hediyesi oldu. Ben tüm İnegöl'deki spor severlere bunu bir bayram hediyesi olarak armağan ediyoruz.
Yani yeni yeni takım oluşturmaya başladık. İyi mücadele ettiler. Hatta birkaç tane de pozisyon kaçırdık. Bir puan aldığımız için sevinçliyiz yani.